Merhaba arkadaşlar. PEGEM Akademi'nin sizler için hazırlamış olduğu görsel eğitim stüdyolarına hoş geldiniz. Ben Özge Alpaslan.
Ben Savaş Doğan. Sizleri görsel eğitim setimiz hakkında bilgilendireceğiz.
1987'den beri eğitim sektörünün temel başvuru kaynaklarını hazırlayan ve sektöründe öncü olan PEGEM Akademi olarak yine bir yenilikle karşınızdayız.
2013-2014 öğretim döneminde de PEGEM Akademi olarak sınavlarınıza hazırlık süresince yine sizlere rehberlik edeceğiz.
Hem dershaneye giden adaylara tekrar imkanı sunmak hem de zaman sıkıntısı nedeniyle evinde, iş yerinde sınava hazırlanan siz sevgili adaylara eşsiz bir dershane ortamı hazırladık. KPSS,
ALES, DGS dersleri işte burada PEGEM Akademi stüdyolarında profesyonel bir ekip ve teçhizatla hazırlanmaktadır.
Peki bu eğitim seti neleri içeriyor?
Öncelikle şunu belirtelim. Setimiz hem PEGEM Akademi'de derse giren hem PEGEM Akademi yayınlarını hazırlayan uzman eğitimcilerce hazırlanmaktadır. KPSS Genel Yetenek Genel Kültür, KPSS Eğitim Bilimleri, KPSS A grubu alan bilgisi, ALES ve DGS hepsi bu sette. İhtiyacınız olan sadece bir bilgisayar ya da cep telefonu.
Derslerimiz nasıl işleniyor? Öncelikle bunu görelim. Derslerimiz doğrudan sınav formatına uygun olarak hazırlanmaktadır. Setimiz konu anlatımları, bol örnekleri, soru çözümleri, sınava yönelik pratikler ve ipuçlarıyla sizi sınava tam donanımlı hazırlayacak niteliklerdedir.
Teknolojinin sunduğu tüm imkanlar bu sette kullanıldı arkadaşlar.
Peki bu sete nasıl ulaşılır arkadaşlar? Tek yapmanız gereken pegemuzaktaneğitim.com adresine tıklamanız.
Ayrıca 2013 KPSS'ye girecek adaylar, müfredata yeni giren, sözel akıl yürütme, sayısal akıl yürütme, çağdaş Türk ve Dünya Tarihi derslerini pegemuzaktaneğitim.com adresinden ücretsiz izleyebilir.
Evet sevgili arkadaşlar, sizleri de PEGEM Akademi ailesinde görmekten mutluluk duyacağız.
Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. PEGEM Akademi tarafından hazırlanan Görsel Eğitim Seti Coğrafya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'nin fiziki coğrafyası içerisinde yer alan Türkiye'nin yer şekilleri ve genel özellikleri konusunu işleyeceğiz.
Türkiye'nin yer şekilleri ve genel özelliklerine baktığımız zaman ilk olarak Türkiye'nin yakın bir jeolojik zamanda, yani 3. ve 4. zamanda oluşması ve Alp orojenezine uğramış olması ve volkanik arazilerin yaşanmış olmasının sonuçlarına bakacağız. Şimdi Türkiye'nin genç olması, Alp orojeneze bağlı olarak meydana gelen dağların bulunması ve volkanik olayların yaşanması Türkiye'de neleri etkilemiş?
PEGEM Akademi Görsel Eğitim Programı'na hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün mikro iktisatta tam rekabet piyasasıyla karşılaşacağız ve tam rekabet piyasasını öğrenmeye çalışacağız. Tam rekabet piyasası genel olarak belli bir takım varsayımları içerir ve bu varsayımları, yani özellikleri sınavlarda fazlasıyla sorulan önemli bir konudur. Özellikleri dediğimiz varsayımları içerisinde şöyle özellikle varsayımları diye belirtelim, özellikleri diye belirtelim. Sınav sorusu işaretini de hemen atalım.
Merhaba arkadaşlar. PEGEM Akademi Görsel Eğitim Seti Maliye derslerine hoş geldiniz. Maliye derslerinde ilk bölümümüz maliye teorisi. KPSS sınavlarında maliye teorisi bölümü 4 soruyla değerlendirilmektedir. Dersimizde maliye teorisini 3 bölüm halinde inceleyeceğiz. Bugünkü ilk bölümümüz maliye biliminde yaklaşımlar ve devlet faaliyetleri. Maliye biliminde yaklaşımlar kendi içerisinde iki bölüm halinde incelenmektedir. Geleneksel yaklaşımlar, günümüzdeki yaklaşımlar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. PEGEM Akademi'nin sizler için hazırlamış olduğu görsel eğitim setinde bugünkü dersimizde OBEP konusundan, yani en büyük ortak bölen ifadesinden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, önce OBEP tanımı, EBOB tanımı yaparak konumuza başlamak istiyoruz. İki veya daha fazla sayıyı ortak bölebilen en büyük sayı bizim için arkadaşlar EBOB veya OBEP şeklinde tanımlanır.
Merhaba arkadaşlar, PEGEM Akademi'nin hazırladığı görsel eğitim setine hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır değerler hesap grubunu tamamlayacağız. Hazır değerler, daha önceki derslerimizde bahsettiğimiz gibi işletmenin parayla ifade edilen, istenildiği anda paraya çevrilebilen varlıkların izlendiği hesap grubudur. Bu hesap grubunda kasa, banka, çekler ve diğer hazır değerler hesaplarını inceleyeceğiz. Bankalar hesabımız aktif karakterli bankadaki mevcut paraların izlendiği hesaptır. Aktif karakterli hesap olduğu için bu hesapta artış söz konusu olursa hesabın borç tarafında.
Merhaba sevgili arkadaşlar. PEGEM Akademi'nin sizler için hazırlamış olduğu görsel eğitim setinde mantıksal akıl yürütme örneklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer derslerde biliyorsunuz bu tarz soruları dikkatli okuyup işlemlerinizi düzgün yapıp bakınız yorumlarınızı daha net belirleyecektiniz. Bakınız arkadaşlar, güzel bir örnekle konumuza devam edelim. Aşağıdaki bilgilere göre cevaplayacağımız yine 3 tane sorumuz var. Filiz, Özlem, Savaş, İsa ve Ersin'in saatlerinin doğru zamana göre durumları ile ilgili bilgiler aktarılmış. Örneğin Filiz 4 dakika ileri olan bir saate sahip. Özlem 12 dakika geri olan bir saate, Savaş 9 dakika geri olan bir saate, İsa 5 dakika ileri olan bir saate ve son olarak Ersin 13 dakika ileri olan bir saate sahip.
Merhaba arkadaşlar. PEGEM Akademi'nin sizler için hazırlamış olduğu görüntülü eğitim setinde ölçme değerlendirme dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle eğitimde kullanılan araçlardan çoktan seçmeli testlere değineceğiz. Çoktan seçmeli testlere baktığımız zaman çoktan seçmeli testlerde öğrenciye soru sorulur ve bu sorunun cevabını seçenekler arasından seçmesi istenir. Burada
Merhaba sevgili arkadaşlar. PEGEM Görsel Eğitim Seti'ne hoş geldiniz. Daha önceki derslerimizde sizlere çeşitli sözel mantık kurguları tanıttık. Bazı soru tipleriyle ilgili örnekler çözdük. ALES'te çok fazla soru var ama biz her soru grubuna uygun örnekleri almaya çalıştık. Bugün de karışık soru çözeceğiz. Zaten daha önce belirtmişimdir. Bol bol tekrar ve karalama yaparak alışılan bir konu. Sadece konu bilmek burada geçerli olmuyor. Şimdi bugün biraz sizlerle soru çözelim. Siz bir soruya baktığınız zaman artık o sorunun sorusu olduğunu tanımanız gerekiyor. En yaygın iki soru tipi var demiştik. Sıralama ve eşleştirme. Şimdi
Merhaba arkadaşlar. PEGEM Akademi'nin hazırlamış olduğu görüntülü eğitim seti Çağdaş Türk Dünya Tarihi dersine hoş geldiniz. 1929 Dünya Ekonomik Krizi. Tarihe Kara Perşembe olarak geçen bu olay önce 1929 yılında Amerika'da başladı. Bunun nedenlerini tek tek sıralarsak Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı'nda müttefikler olan özellikle İngiltere gibi devletlere çok miktarda silah ve malzeme sattı. Bu savaş sonucunda aynı sirkülasyonu devam ettiremedi.
Merhaba arkadaşlar. PEGEM Akademi'nin sizler için hazırlamış olduğu görüntülü eğitim seti tarih dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle İslamiyet öncesi Türk tarihini paylaşacağız. Bu dersimizde ise Türk adının anlamı, Türklerin ana yurdu, Türk göçlerinin sebepleri, sonuçları, Türk devletleriyle ilgili en önemli özellikler ve kavimler göçünü paylaşacağız. Öncelikle Öncelikle Türk adının anlamına bakacak olursak Türk, miğfer,
Ölçülerine göre açılardan bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk tanımlayacağımız açı dar açı. Ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasında olan açılara dar açı denir. Bakın burada söylendiği üzere ölçüsü, yani açınızı alfa ile gösterirseniz 0 ile 90 derece arasındaysa açı bir dar açı olacaktır.
İlk sorumuzdan başlayalım. Şimdi birkaç soru tipimiz var. Bazı sorularda gördüğünüz gibi cümlede boşluklar bırakıp size oralara uygun işaretleri getirmenizi isterler. Bazı sorularda yine göreceksiniz. Kullanılmış işaretlerin altını çizip hangisinin yanlış olduğunu sorabilirler. Ya da alt aşağıdaki cümlelerden hangisinde noktalama yanlışı vardır deyip öncülü soru verebilirler. Sınavınızda böyle özel bir soru tipi yok. Hepsinden gelebiliyor. O yüzden biz hepsini inceleyeceğiz. Evet, hangilerine aynı işaret gelmeli diyor. Evet.